Her şeyi planlı yapmalıyız. Çok güzel.
Zamanımızı boş şeylere harcamamalıyız.
Harcamamalıyız ama bir örnek alalım. Güzel. Peki sen telefonu nasıl kullanıyorsun, tableti? Ramazan biraz fazla kullanıyor. Dikkatli olmalıyız. Elbette ki oyun oynayacağız. Televizyon izleyeceğiz. Olmanın gerekliliği konumuz. Kendimize karşı
Yatağımızı toplamak, annemize yardım etmek, dürüst olmak.
Dürüst olmak güzel.
Arkadaşlarımıza karşı kötü davranmamak, dürüst davranmak.
Dürüst davranmak, sırlarını saklamak.
Yapıyoruz. Kaplumbağa. Evet, kaplumbağanın kabuğu için hangi malzemeyi kullanıyoruz? Beyazlar kalmıyor şuralardan. Tamam. Evet, şuralarda hala görüyorum. Oraları da boyayalım. Hiç kalmıyor.
Ay, ben kaplumbağaları çok severim.
Asya'cığım, nasıl geçti bugün? Dersin iyi geçiyor mu? Teneffüste misin şu anda? Tamam, tamamen boyuyoruz. Hiç beyazlar kalmıyor. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Beyaz yerlerimiz tamam. Tamamını da beyazla boyayalım. Anlaştık mı? Bunları kestin değil mi? Tamam. Çok güzel. Bunları buraya yapıştıracağız sonra.
Öğretmenlik benim hayalimdeki olan meslekti ve 36 yıl boyunca çok mutlulukla çalıştım. Her yıl okul açıldığında ilk günkü heyecanımla okula geldim. İkisinin de aynı bizim yolumuzda ilerlemesi beni ayrıca tabii ki çok mutlu etti ve kendilerine de başarılar diliyorum. Çok zor, çok keyifli, aynı zamanda çok sorumluluk isteyen bir meslek. Küçücük bir çocuk senin yanına geliyor, elinde onu eğitim ve öğretim hayatında çok büyük bir yer ediniyorsun bir ilkokul öğretmeni olarak. Kızımın sınıfından mezun olup da bana gelip benim mezun ettiğim öğrenciler var. Beraber geliyoruz. Torunumla beraber biz üç nesil her sabah buraya geliyoruz ve okul çıkışında da birlikte evimize gidiyoruz. Farklı ama her zaman fikirlerimi sordu. Bu konuda hala paylaşımlarımız çok fazla. Ben de ondan fikir alıyorum. Çünkü öğrenmenin yaşı yok. Onun da tecrübeleri çok farklı. Öğrencilerimiz üzerinde, yapabileceğimiz çalışmalar üzerinde çok fazlasıyla bilgi alışverişi yaparız.
Ne söyleyelim, çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. 2012 yılından beri bu okulda çalışıyorum.
Kaç yıllık öğretmensiniz?
14-15. Senem çalışıyorum artık.
Annenizle aynı okuldasınız.
Annemle aynı okuldayım.
Önce şeye gelmek istiyorum. Öğretmenliği seçmeniz nasıl başladı?
Zaten eğitimci bir aileden geldim. Annem öğretmen, babam öğretmendi. Ama benim için tabii çok heyecanlı bir durum. Ama artık biraz alıştık zannediyorum. Hem benim çalışma arkadaşım, öğretmen arkadaşım, hem annem aynı zamanda. Böyle keyifli yani, bizim için güzel. Ben ana sınıf öğretmeni olduğum için bizlerde genel olarak her sene yeni bir öğrenci grubu geliyor ve biz bu çocuklarımızı her sene mezun ediyoruz. Annem de birinci sınıfa başladığı her zaman benim sınıfımdan mezun olan çocuklardan mutlaka denk gelen oluyor sınıfına. Tabii hani aramızda bir bilgi alışverişi yapıyoruz veya ben gelişimlerini annem sayesinde daha yakından takip edebildiğim öğrencilerim oldu bugüne kadar. Hatta bazen şey gibi takılırız bile birbirimize. Aa, ne de olsa ilk öğretmeni benim falan gibi böyle tatlı bir takışmalar da olur aramızda bu şekilde. Öğretmen olursa onun adına çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten eğitim tam bir gönül işidir. Ben bu kendi mesleğimle bu anlamda gurur duyuyorum kendi adıma. Annemle de her zaman gurur duydum. Eğer evlatlarımdan biri, kızım ya da oğlum bu mesleği tercih ederlerse onlar adına çok gurur duyarım.
Yazının çok güzel bir anlamı var benim için. Daha önce mezun ettiğim öğrencim.
Nasıl geçirdiniz?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Benim dersim bitti.
Benim de dersim İngilizce şu anda. Yazının çok güzel bir anlamı var benim için. Daha önce mezun ettiğim öğrencim.
Nasıl geçirdiniz?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Benim dersim bitti.
Benim de dersim İngilizce. Komik şakaya.
Tabii şimdi öğrencilerimizin durumunu anneleri, babaları yani veliler soruyor. Öğretmenlerin durumunu çok, evet. Bu arada Asya'yla üçler üçer üçer saymayı, üçer üçer ritmik saymaya da çalışmışsınız.
Evet, çalıştık.
Göz resimlerini boyadılar ve onlarla güzel bir pano hazırlayıp koridora astık ve fotoğrafladık.
Çok güzel. Ben aşağı iner, ben bakarım.